Merhabalar, bugün sizlere 3600 ek gösterge meselesiyle ilgili bir yayın yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bilindiği gibi 2022 yılının ortalarında 3600 ek gösterge ile ilgili bir yasa çalışması yapıldı. Temmuz ayında yasalaştı. 1 Ocak 2023 tarihinde de yürürlüğe girdi. Bu yasa çalışması başlamadan önce çalışma yapıldığı zaman meclis çalışmaları sırasında ve yasalaştıktan sonra da biz sendika olarak bu yasanın eksikliklerini, bu yasanın çalışma barışını nasıl bozduğunu ya da zarar verdiğini defaten dile getirmemize rağmen o zaman söylediklerimiz dikkate alınmadı. Yılın sonuna doğru, yani daha yasa yürürlüğe girmeden bu yasanın eksikliklerini siyaseten de kabul etmeye başladılar ve Ocak ayında Çalışma Bakanı 3600 ek gösterge ile ilgili yeni bir düzenleme yapılacağını, bu eksikliklerin giderileceğini, yani tüm memurlara, birinci dereceye gelen tüm memurlara 3600 ek gösterge verileceği yönünde açıklamalarda bulundu. Yakın zamanda meclise gelip bu yasanın düzeltileceğini ifade etti. Ama o zaman, yani bir önceki meclis döneminde yasa ya da yasa teklifi meclise gelmedi, komisyonlara ya da işte meclis başkanlığına sunulmadı. Daha sonra seçim öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından bizzat açıklandı. 3600 ek gösterge ile ilgili yeni bir çalışma yapılacağını, birinci dereceye gelen tüm memurlara 3600 ek gösterge verileceği açıklandı. Seçim sonrasında bu çalışmayı ivedilikle yapılacağını ifade edildi. Ama seçim geçeli 2 ay oldu ama hala 3600 ek gösterge ile ilgili bir çalışma yok. Çalışma yapılacağı yönünde bir açıklamada yok. Bu geçtiğimiz sürede, yani bu önümüz geçtiğimiz bir yılda, hatta öncesinde çalışma başlamadan 6 ay öncesinden beri kamu şefleri, teknikerler, memurlar her platformda dile getiriyorlar. Bunun düzeltilmesini, bir an önce bu haksızlığın giderilmesini dile getiriyorlar ve belli sözler de alıyorlar. Siyasetten ya da işte kurum yöneticilerinden belli sözler de aldılar zamanında ama bu sözlerin hiçbiri gerçekleştirilmedi. Seçim öncesinde vaat edildi. Şu an yine bir çalışma yok. Yani bu kişiler, yani 5 yıllık 6 yıllık memur olanlar tabii ki emekliliğine kadar uzun bir süre var. Bunlar için ha bu yıl yapılmış ha bir yıl sonra yapılmış çok önemli değil ama 3 ay sonra, 6 ay sonra ya da 2024 yılının Ocak ayında emekli olmayı düşünen kişiler var ya da 65 yaşını doldurup da emekli olacak insanlar var. Şefler var, memurlar var, teknikerler var. Bu kişiler dört gözle bu 3600 ek göstergenin bir an önce düzeltilmesini bekliyor. Siyaseten bunun artık siyasi malzeme yapılmasından vazgeçilip bir an önce bu çalışmanın düzeltilmesi ve kişilerin haklı talebinin yerine getirilmesi gerekiyor. Biz sendika olarak bu konunun sonuna kadar takipçisi olduğumuzu, Tüm memurlara 3600 ek gösterge verilene kadar bu sorunun ya da bu konunun peşini bırakmayacağımızı buradan ifade edelim. Daha sonra bu 3600 ek gösterge ile ilgili yapılacak bir çalışmada yine biz buradan yayınlar açıp konuyu hem detaylı bir şekilde değerlendirmek hem de yine bir eksiklikler olmasın diye önceden bu olursa ki bir eksiklik bunları ifade ederek bu çalışmaları da hızlı bir şekilde yapmak adına bu yayınlara devam edeceğiz. Sizler de bu yayınlarımızı takip ederek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.